Anadolu'nun kapıları açılıyor. Malazgirt Zaferi. bin yetmiş bir yılında gerçekleşen bu büyük savaş, Selçuklu Sultanı Alparslan ve Bizans İmparatoru Romen Diyojen arasında yaşandı. Malazgirt Ovası'nda yazılan bu destan, Anadolu'nun kapılarını Türklere açmış, tarihin akışını değiştirmiştir. Bu zafer, Türklerin Anadolu'ya yerleşmesinin başlangıcı olmuştur. Bu zafer, sadece bir savaşın kazanılması değil, aynı zamanda Türklerin Anadolu'da kalıcı bir medeniyet kurmasının da başlangıcıdır. Sultan Alparslan liderliğinde Selçuklu ordusunun disiplin ve inancı sayesinde kazanılmıştır. Bu zafer, Türklerin askeri dehasını ve stratejik üstünlüğünü göstermiştir. Selçuklu ordusunun disiplin ve inancı sayesinde kazanılmıştır. Bu zafer, Türklerin Anadolu'da kalıcı bir varlık göstermesinin temelini atmıştır. Malazgirt, Türk tarihine altın harflerle yazılmış bir zafer destanıdır. Bu zafer, Türk milletinin gücünü ve kararlılığını simgeler. Türk kültürü, sanatı, dili ve gelenekleri Anadolu topraklarına yerleşmiş, bu topraklarda yeni bir medeniyetin temelleri atılmıştır. Bu topraklarda yeni bir medeniyet yeşermiştir. Malazgirt Zaferi, Türklerin Anadolu'daki varlığının ve kültürel mirasının başlangıcıdır. Sultan Alparslan, adı, cesaretle, zekayla ve liderlikle özdeşleşmiş bir isim. Alparslan, Malazgirt Savaşı öncesinde Bizans İmparatorluğu'nun gücünü iyi analiz etmişti. Savaş meydanında sergilediği cesaret ve stratejik dehasıyla ordusuna ilham olmuş, zaferin mimarı olmuştu. Bugün burada, ya şehit olarak toprağa düşeceğiz ya da zaferle tarihe geçeceğiz sözleriyle askerlerinin maneviyatını yükseltmişti. Adaletli yönetimi, hoşgörülü kişiliği ve ileri görüşlü politikalarıyla Selçuklu İmparatorluğu'nu güçlendirmiştir. on birinci yüzyıl, Anadolu toprakları için çalkantılı bir dönemdi. Doğudan gelen Türk akınları, Bizans İmparatorluğu'nun sınırlarını zorluyordu. Bu dönemde Anadolu'nun kaderi, Selçuklu Türkleri ve Bizans İmparatorluğu arasındaki büyük çatışmalarla şekillendi. Türkler, hızla genişleyen topraklarıyla Bizans'ın gücünü tehdit ediyordu. Bizans İmparatoru dördüncü Romanos Diogenes, bu tehdidi ortadan kaldırmak için büyük bir ordu toplamıştı. Romanos, Anadolu'daki Türk ilerleyişini durdurmak ve Bizans'ın eski gücünü yeniden kazanmak istiyordu. Selçuklu tehdidini ortadan kaldırmak için büyük bir ordu toplamıştı. Ancak Bizans ordusu içindeki iç çekişmeler ve moral bozukluğu, savaşın seyrini etkileyecek unsurlar arasında yer alacaktı. Ancak Bizans ordusu içindeki iç çekişmeler, komutanlar arasındaki anlaşmazlıklar ve askerlerin düşük morali, savaşın sonucunu olumsuz etkiledi ve moral bozukluğu, savaşın seyrini etkileyecek unsurlar arasında yer alacaktı. Bu durum, Bizans ordusunun savaş alanında zayıf düşmesine neden oldu, etkileyecek unsurlar arasında yer alacaktı. Selçuklu ordusu ise, hızlı hareket edebilen atlı okçularından ve savaş deneyimi yüksek askerlerinden oluşuyordu.
Selçuklu ordusu ise hızlı hareket edebilen atlı okçularından ve savaş deneyimi yüksek askerlerinden oluşuyordu. Selçuklular, savaş taktikleri ve hızlarıyla Bizans ordusuna karşı büyük bir avantaj sağladılar. Atlı okçularından ve savaş deneyimi yüksek askerlerinden oluşuyordu. İki ordu arasındaki bu mücadele, Anadolu'nun geleceğini belirleyecek önemli bir dönüş noktasıydı. İki ordu arasındaki bu mücadele, Anadolu'nun geleceğini belirleyecek önemli bir dönüş noktasıydı. Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya gelen bu iki gücün çarpışması, tarihin en önemli savaşlarından birine sahne oldu. Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya gelen bu iki gücün çarpışması, tarihin en önemli savaşlarından birine sahne oldu. Bu savaş, sadece Anadolu'nun değil, aynı zamanda tüm bölgenin kaderini değiştirdi. Bu iki gücün çarpışması, tarihin en önemli savaşlarından birine sahne oldu. Selçukluların zaferi, Anadolu'da yeni bir dönemin başlangıcını müjdeledi. En önemli savaşlarından birine sahne oldu. Bu zafer, Selçuklu Türklerinin Anadolu'da kalıcı bir güç haline gelmesini sağladı ve Bizans İmparatorluğu'nun zayıflamasına yol açtı. Section dört, bin yetmiş birin gür sesi, zafer ve sonuçları. Güneşin doğuşuyla başlayan çatışmalar, öğle saatlerine doğru daha da şiddetlendi. Savaşın her iki tarafı da büyük bir kararlılıkla mücadele ediyordu. Selçuklu ordusu, Sultan Alparslan'ın liderliğinde düşmanlarına karşı büyük bir direnç gösterdi. Selçuklu ordusu, Sultan Alparslan'ın ustaca stratejisi ve askerlerinin cesaretli mücadelesiyle Bizans ordusunu bozguna uğrattı. Bu zafer, Selçuklu Devleti'nin gücünü ve kararlılığını tüm dünyaya gösterdi. Bizans İmparatoru dördüncü Romanos Diogenes esir düştü. Bu olay, Bizans İmparatorluğu için büyük bir darbe oldu ve imparatorluğun zayıflamasına yol açtı. Malazgirt Zaferi, sadece bir savaşın kazanılmasından daha fazlasını ifade ediyordu. Bu zafer, Türk tarihinin dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Bu zafer, Türklerin Anadolu'ya olan akınlarının önünü açmış, Anadolu'nun kapılarını Türklere sonuna kadar aralamıştı. Türkler, bu zaferle birlikte Anadolu'yu yurt edinmeye başladı. Malazgirt Zaferi'nin ardından Türk boyları dalga dalga Anadolu'ya akmaya başladı. Bu göçler, Anadolu'nun demografik yapısını tamamen değiştirdi ve bölgenin tarihini yeniden şekillendirdi. Section beş. Anadolu'ya akan Türk akını, yeni bir çağın başlangıcı. Malazgirt Zaferi'nin ardından Anadolu, Türk boylarının akınına uğradı. Anadolu'nun verimli toprakları, Türk boyları için yeni yuvalar vaat ediyordu. Bu göçlerle birlikte Anadolu'da yeni bir dönem başlıyordu. Türk kültürü, sanatı, dili ve gelenekleri bu topraklara yerleşmeye başladı. Osmanlı İmparatorluğu, Malazgirt Zaferi'nin bir neticesi olarak ortaya çıkmış, Türk tarihinin en parlak sayfalarını yazmıştı.